Değerli arkadaşlarım, yeni bir videodan herkese merhaba, selamun aleyküm. Arkadaşlar, bu videonun konusu daha önce bakımını yaptığımız, şanzıman yağını ve diferansiyel bakımını yaptığımız, trigerini değiştirdiğimiz, kısacası birçok işlemini yaptığımız Captiva aracımızın marş dinamosunda bir sıkıntı var. Marş çevirirken kaçırma yapıyor ve bunun marş otomatiğinden olduğunu düşünüyoruz. Daha önce de biz bunu söktük, tespitini yaptık. Arkadaşlar, bu aracın şimdi marş otomatiğini sökeceğiz. Marş otomatiği marş dinamosunun üzerinde. Şu anda şurada gördüğünüz, zoom yapıyorum arkadaşlar. Şurada bir etiket var D A diye. Onun yanındaki pa- parça marş otomatiği. Kendisi marş dinamosunun üzerinde. E, motorun şöyle göstereyim. E, ön tarafından bu şekilde görülüyor. Aracın altından buna ulaşacağız. Onun için kartonumuzu serdik. Alttaki muhafazayı söküp alttan bu parçayı arkadaşlar sökeceğiz. Öncelikle elektriksel bir işlem olduğu için akümüzün kutup başlarını yerinden sökeceğiz. Ve ondan sonra dinamomuzu yerinden sökmek için işlemlere başlayacağız arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Evet, akümüzün kutup başlarını sökerek
Önce eksi.
işleme başlıyoruz arkadaşlar. Bu videoda ben ee, kameramanlık görevini aldım. Değerli büyüğüm, ağabeyim işlemleri yapacak. Alt muhafazamızı söküyoruz. Alt muhafazamızda arka cıvatalarımız on beş lokma. Önleri on üç. Bu en önde de plastik bir parçamız var. Onun da cıvataları on iki. Bunların hepsini söküyoruz arkadaşlar, Marş dinamosunun altına ulaşabilmek için.
Evet, şu üst kablomuz. Bunu şöyle bırakıyoruz. Dinamoyu sökerken bize engel olmasın diye şunu da şöyle taktık. Şöyle bırakalım. Şimdi dinamomuzun şurada bir cıvatası var. Asıl ana cıvata. Bir de Biraz zor bir yerde. Bir de şurada bir cıvatamız var. Bunları sökeceğiz.
Evet arkadaşlar. Marş dinamomuzu yerinden aldık. Marş dinamomuz arkadaşlar bu.
Daha önce sökmüştük, bakımını yapmıştık.
Evet, daha önce biz söktük, bakımını yaptık, kömür bakımını, yağlamasını falan yaptık. Bozuk olan parçamız bu, marş otomatiği. Bunu yeni aldığımız parçayla değiştireceğiz. Şuradan üç tane cıvatası var. Bunları söküp değiştireceğiz. Marş otomatiğimize gelen kablomuzu değerli arkadaşlar alıyoruz. Şu kablo. Evet. Yerinden aldık. Şimdi otomatiğimizin altta üç tane cıvatası var. Yeni parçamız da bu. Değerli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Bu parçamız bu. Bunu oraya takacağız. Arkadaşlar otomatiğimizin bağlantısını yaptık. Bu şekilde üzerinde şasi kablosunu da bağladık. Şimdi üzerine montaj yapıp diğer kablolarını bağlayacağız. İşlem bitecek. Şöyle yerini göstereyim. Değerli arkadaşlarım. Evet. Yeri burası. Şu an volanı görebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir size zoom yapayım. Şurası volan dişlisi. Buraya bağlantısını yapacağız arkadaşlar. Evet, marş dinamomuz yani çekecek bir konumda değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Motorun bu bölgesinde manifoldun altında. Alttan ulaşıyorsunuz. Bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, parçamızı taktık. Şimdi marş yapacağız. Basalım. Evet. Parçamız çalışıyor. Bas. Evet.
Evet. Aracımız tamam arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, video içerisinde şeyden bahsetmedim. Biz bu aracın marş otomatiğini niye değiştirdik? Arkadaşlar, e, araca marş yaptığınız zaman e, marş çevirip geri kaçıyordu. E, kayıyordu geri. Yani marş böyle çeviriyordu, sonra tekrar geri kayıyordu. Bazen de hiç ileri gitmiyordu. Marş otomatiği marş dişlisini volana itme görevi görüyor. E, ve özellikle soğuk motorda sorun olmayıp motor ısındıktan sonra bu sorunu yaşıyorsanız sizin de yüzde doksan dokuz marş otomatiğiniz bozuktur. Mıknatıslar, marş otomatiği içerisindeki mıknatıslar, yani solenoid valfi dediğimiz bir valf sistemi var içerisinde. Mıknatıs manyetik mantığıyla çalışıyor. E, bu sistem sıcaklığı gördüğü zaman manyetizması daha da azalıyor. Daha da azaldığı için e, marş dinamosunun dişlisini e, volana doğru itemiyor. İtme gücü azalıyor. Azaldığı için de bu tip bir arıza yaşanıyor. Şu an aracımızın hiçbir sıkıntısı yok. Yoldan geldik. Motor sıcakken de marş basması gayet güzel. Ve marş sesi de değişti arkadaşlar. Marş yaparken böyle bir anormal bir ses geliyorsa, tık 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 bir ses geliyorsa bu genelde marş otomatiğinin arızasıdır. Bu şekilde de bir video çekmiş olduk. Bu, bu tip arızayı yaşayan arkadaşlara rehber olması dileğiyle. Arkadaşlar e, çok detaylı video çekemedim. Yani elin girmediği yere kamera maalesef sokamadık. Elimizde aksiyon kamerası da olmadığı için bu tarz onarımlarda maalesef detay görüntü alamıyorum. Ee, Sizden ricam arkadaşlar, amacım insanlara yardımcı olmak. Lütfen bir abone olmayı çok görmeyin. Abone olmak ücretsizdir. Hepinize teşekkür ediyorum.